Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Roblox Tower Defense Simulator kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, ilk başta size sürpriz yapmak istiyorum. Hesabımı değiştirdim. Yani oyuncu koç YouTube. Ee, yeni hesabımızın ismi. Çünkü, çünkü e, söylüyorum. Yani öbür hesapta bayağı bir oyunlarda gelişmiştim. Çoğu oyun oynuyorum. Şimdi biz niye böyle kaldık? <laughs> Oyun oynuyorum. Ben de sizin için her şeyi en baştan başlayalım dedim de. Abi. Ciddi misin? He. Tamam, gülüyoruz galiba. Gülemedik. Ha, yapacağınız işi. Abi. Ha, girdi, tamam. Ee, ben de dedim en baştan başka bir hesap açayım. Nasıl bir lan bu böyle? Dedim ben de açtım. Ee, iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. İyi yaptım bence de. Şimdi oyuna en baştan başlamak zorunda kaldık. O kötü oldu ya. Bayağı bir gelişmiştik dermişim. Ya hiç, hiç, hiç gelişmemiştik. Boş verin, çaktırmayın. <laughs> Neyse, şimdi oyuna en baştan başladık. Bayağı bir bu oyunda oyun videoları gelecek. Tabi bunun yüzünden en baştan şey yapmayacağız yani kanalı. <laughs> Şimdi abi altın yapalım. Ya da evimiz mi yapsak? Ne? Abi şimdi evimiz de olur, altın da olur ama altın yapalım be. Ne olacak, yaparız ya. Dört kişiyiz. Dört kişiyiz yani. Az önce yanlışlıkla videoyu durdurdum. Şuradan videoyu durduracaktım. Kaydı durdurdum. <laughs> Tabi işte. Hmm, neyse. Şimdi abi ne koyalım? Buradan mı geliyorlar? Oo, tamam. Buradan. Nereden geliyor lan bunlar? Abi şunu şuraya koysak, oha. <laughs> Koyabiliyoruz lan, muhteşem. Şunu geliştiriyor abi, tamam. <laughs> Adamın arkasından ba baskı mı yapsan lan? <laughs> Manyak. Şimdi değişik bir harita geldi, güzel haritaya benziyor çünkü bayağı büyük harita. Güzel güzel, oha. Abi bu harita nereye kadar gidiyor oğlum? Ben bu haritayı seviyorum, sevdim tamam ama çok manzara güzel değil ama güzel güzel, tamam. Ee, güzel. Buraya bayağı bir ordu kurdular. Allah razı olsun. İyi adamlara denk geldik. Şuraya ben sniper koyacağım tekrar. Çünkü sniper güçlü oğlum. yedi vuruyor. Çok iyi ya. Sniper en başta beş vuruyor yani. Buna bakılırsa bu bir vuruyor. Tek tek vuruyor. Yani üç yüz. Değil mi? Ya <laughs> diyecek bir şey bulamadım. Neyse. Abi güzel güzel. Bunlar bayağı manyak çıktı ya. Ee, burası nere? Boşluk. Şu, ben şundan istiyorum ya. Şunu almak istiyorum. Bayağı para veriyor yani. yüz yüz veriyor. İyi bence, değil mi? Şimdi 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 hadi. Güzel. Ben paramı biriktirsem de para biriktirip ne yapacağım ki ya, değil mi? Şuraya ben bir tane daha sniper koyayım mı lan? Koyabiliyor muyum? Yok, koyamıyorum. Tamam. E o zaman şuraya şey koyalım. Hmm, koyamıyoruz. <laughs> Fakir çünkü. Ha, tamam koyduk. Koy, koyamadık. Nereye koyacağız? Şuraya koyacağız. Hadi. Öldürün onları. Bunlar ne ya?
Oha otuz beş. otuz beş sanki çok oğlum. Hadi şuraya bir şey koy, gözünü seveyim, bu ne lan? Abi bomba mı atıyorsun ciddi ciddi ya? Adam bomba atıyor. Hadi öldürsün artık şunu be. Kaç vuruyorsun oğlum? Bir mi vuruyorsun ya? Abi gitti bu. Gitti gitti gitti. <laughs> Arkadaşlar gözünü seveyim, şuraya bir şey koyun hadi ya. <laughs> Niye be herkes buraya toplandı hadi. Şuraya bir şey koyun, gözünü seveyim. Benim param yok hadi. <laughs> Arkadaşlar hadi. Bakın size bir şey demiyorum, hadi hadi koyun be hadi. Gözünü seveyim hadi lan bir şey koyun. İlla sattıracaksınız bana ya. Al sattım al. Al sat al. Sattım. Sizin için lan bu. Koy koy geliştir geliştir. Hadi bak gözünü seveyim alırsın şunu. Abi niye koyuyorsun sen şimdi? Lan bana kanser misiniz oğlum ya? Ben bunu koydum şimdi bunu koydular. Ya çıldıracağım bak bunu da koydum. <laughs> Çıldırıyorum. Tamam. Bunlar bana oynuyor ya. Gittim avcıyı sattım. Neyse avcıyı koyarız ya, sıkıntı yok. Tamam güzel, her yerde asker nerede her yerde. Abi bunlar nasıl alamadı ya? Şimdi ben buraya tekrar koyacağım ama bunu buraya böyle koyacağım. Geliştireceğim. Geliştiremiyorum. Nerede geliştiriyorum? Ben de her şeyi yapıyorum ha. <laughs> Şimdi güzel. Ben buraya sniper, sniper koymam buraya çok iyi oldu aslında. Ben şunu geliştir geliştiremiyorum. Nerede geliştiriyorum ya? O kadar fakiriz ki. Tamam abi şunu göstereyim. Bak gözünü seveyim. <laughs> Gözünü seveyim hadi artık ya. Gelin hadi hadi. Yok yok sakın basmayın hadi şunu. Ya niye geliştiriyorum? Abi. Bunlar geçmiş ya. Ya çıldırıyorum ya. Neyse alırsınız ya değil mi? Alırsınız. Şuradakiler alıyor bence yani. O kadar asker koyduk. Sniper koyduk o kadar. Geliştirsek mi yoksa asker mi? As a asker koy asker. Asker iyiydi asker. Yok. Sniper koy sniper. Sniper daha iyiydi boş ver. Sniper'ı nereye koyacağız? O da soru değil mi? Abi şunu şuraya koy. beş vuruyor ya beş. Niye alamasın ki? Değil mi? Geçmeyin yerini tutamı. Hadi artık öldürün şunu be. Tamam daha buradan kolay kolay geçemezler. Yani yedi, on dört, bunlar da on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz falan vuruyorlar tekte. Yani hepsini toplarsak. Tamam güzel güzel. Abi bunlar hiç güçlü değil ama ya. Bakıyorum yani bunlar öyle alamıyor bunlar. En iyi vuran sniper. Sniper koy. Sniper. Sniper.
O kadar şeye girdik ki direkt geliştiriyoruz şimdi abi. Bu kaç vuruyor mesela bakalım. Ee, iki saniyede dört vuruyor. Bu iki saniye, oha dört mü? Oha dört saniyede beş vuruyor da. Şimdi anlamadım yani iki saniyede beş vurmak mı? iki, ay, iki saniyede dört vurmak mı? dört saniyede beş vurmak mı? Hayır o zaman bu daha iyi lan. Lan bu daha iyi. Ay yapacağım bir şey. Aa, atış süresi bir nokta altmış beş oldu, çok iyi. Muhteşem. Olağanüstü harika muhteşem. Ben niye git, gitmiyorum lan. <laughs> Her videoda gidecek miyiz abi ya? Bu arada karakter nasıl olmuş arkadaşlar? Böyle yaptım. Çok da fark yok zaten. <laughs> Çok da fark var sanki. Sadece şapka çıkartmışım, saç koymuşum. Ay saçı nasıl koyuyorum ya? Siz de ne seviyoruz? Bari geliştireyim, geliştiremedim. Bir gözünü seveyim, bir şey var hadi alırsınız siz de, hadi hadi. Alırsınız alırsınız. Sıksana oğlum. Abi sıksana. Sıkmıyor adam. Ha çıldırıyorum. Neyse bunlar oha bunlar güçlüymüş aslında. Güçlü. Nerede güçlüler? Hadi hadi bak sniper, hadi hadi sniper. Hadi hadi al şunu artık sniper hadi. Sniper şuna sıksana. Abi sniper sıkmıyor. Niye herkes buraya toplandı? Koşun koşun. Koşun. Şunu geliştir. Ya onlar gelen para bize gelmiyor galiba. Niye lan niye? <laughs> Arkadaş değil miyiz oğlum biz? Bu arada e, arkadaşlar da gittiği için yani e, herkes önüme gelen herkese arkadaş ekliyorum. Şimdi öyle olmayacak yani. İyi oldu bence. Siz, siz de yorumu e, neyse. <laughs> Boş verin boş verin. Hmm, tamam. Bayağı bir geliştik yani ya, değil mi? Oha oğlum ne koydun lan bu? Ordu kurmuş adam ya. Şunu geliştireyim. Geliştiremiyorum. Nerede geliştiriyorum ki? Artık görünmez mi? Ne görünmez lan? Hadi bakalım. bin beş yüz çokmuş be abi. <laughs> bin beş yüz çokmuş aga ya. Neyse yaparız. Al, alırız pardon. Yapmıyoruz. Bedava geliyor burada. Tek yaptığımız tek şey yani şuradan e, şuradan şey yapıp şuraya koymak. Tamam güzel güzel. Yeni tura geçelim mi? Yapar mıyız? Alır mıyız? Aldık. Aa, tamam. Oo, ikramiye mi? Bir zahmet ver yani. O kadar savaşıyoruz. Allah'ım ya ben de Allah. Şimdi ben bunu nereye koyacağım? Şuraya koyayım. Koyamıyorum. Nereye koyuyorum ya? Şuraya koyayım. Koy artık şuraya. Gözünü seveyim. Geliştir geliştir. Bir defa geliştirebildik olsun. Ha, yok ilk defa gelişmiştim. Aynen aynen. Yok. E, eh, neyse hadi artık. Of, bu ne ya? Şuraya mu? Anormal patron. Anormal patron olmasın o. <laughs> Gerçi galiba İngilizce'de normal ah ahmal olmasın. Ya <clears throat> neyse. Hadi bakalım kardeşim. Hep tü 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 sesle geliyor. Ama sesli. Ya şu abi bu paintball'lar niye seviyor ya? Da dur ya dur, benim iki bin olmuş. Ben bin beş yüz bekliyorum, iki bin olmuş. Dur ya. Ben biraz sıkıştım dur. Ben niye sürekli dur abi diyorum ya. Dur abi dur dur. <laughs> Şimdi şunu şuraya koyalım. Nereye koyabiliyorum? Bir bana söyleyebilir mi? Geliştir. Full geliştirdim. Hadi bakalım kaç saniyede yüklüyor? üç nokta beş yuh. Çok yavaş yüklüyormuş bunlar. Şu anda onu fark ettim sen. <laughs> O zaman şundan koyalım. Niye koymayalım ki? O zaman bunu geliştirelim. Niye geliş... Yani üf, yeter ya. <laughs> Hadi hadi gözünü seveyim hadi hadi. Öldürsün abi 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 öldürsün. Öldürsene lan. Evet. Neyse alırlar bunlar ya bizimkiler bu, bu, alırsınız değil mi? Geliştir geliştir. <laughs> Bir şey diyeceğim. Niye herkes buraya toplanıyor? Sadece birisi orada duruyor yani. Abicim sen de gel sen de. Gel şu, şu adamla gidelim. Geberin geberin. Tamam ya. Daha buraya bakmamıza gerek yok. Bunlar alır değil mi? Şunu da gösterelim de. Tamam. Alırsınız değil mi lan? <laughs> Bak alamazsınız var ya. Bu endan diyor zaten. Bir vuruyor. Oha. Şimdi bir saniyede yüklemesi hmm, bir saniyede yüklüyormuş ya. <laughs> Şimdi laf attım da bir saniyede yüklüyor zaten. Abi. Kendi kendime laf mı atıyorum ben ya? <laughs> Neyse neyse. Bir, o zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Niye niye bir anda böyle bir şey çıktı bilmiyorum. Evet arkadaşlar bir, videom, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.